Üç, dört. Yaşasın Cumhuriyet!
Evet, Cumhuriyet etnik kökeni ne olursa olsun tüm yurttaşlarını Türk ulusu çatı kimliğinde birleştirmiştir.
Cumhuriyet bağımsızlıktır.
Cumhuriyet barış demektir.
Cumhuriyet, düşünce özgürlüğüdür.
Dön gel bizi yine gör bir daha, hiç gerek yok inattan kör olmaya. Aynı dünya politikası gibi karışık kafa.
Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet ifade özgürlüğüdür.
Cumhuriyet, demokrasi ilkesinin en akılcı şekilde uygulandığı hükümet şeklidir.
Gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu siz yaşatacaksınız.
Kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet, düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet, kadın ve erkeği eşit kılar.
Cumhuriyetimize vereceğimiz en büyük armağan gençlerimizin eğitilmesi olacaktır.
Bu halde In wie viel grauen Stunden.
Cumhuriyet, erdeme dayanan bir yönetimdir.
Wo mich des Lebens wilder Kreis umstrickt.
Üç, dört. Yaşasın Cumhuriyet!